Sayın Büyükelçim, Oda ve Birliklerimizin kıymetli başkanları, su ürünleri sektörünün değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar, kıymetli basın mensupları, sizleri şahsım ve İzmir Ticaret Borsası adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Büyükelçiyi ve Norveç balıkçılık sektörü temsilcilerini şehrimizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğumuzu ifade ederek hoş geldiniz diyorum. Kıymetli konuklar, Türkiye ve Norveç diplomatik ilişkilerin kurulduğu bin dokuz yüz yirmi altı yılından bu yana dostane ilişkiler içinde olan ülkeler. Yaklaşık yirmi yedi bin vatandaşımız Norveç'te yaşıyor ve iki ülke arasındaki ticaret hacmi iki bin yirmi üç yılında toplam bir virgül dokuz milyar dolar. Öncelikle söylemek isterim ki ekonomik büyüklükleri ve dış ticaret potansiyeline göre ülkelerimiz arasındaki ticaret hacminin daha yüksek olması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla iş dünyası olarak bizler daha fazla çalışmalıyız ve daha fazla bir araya gelmeliyiz. Farklı avantajlarımızı değerlendirmeli, işbirliği alanlarımızı geliştirmeliyiz. Temel faaliyet alanı tarım olan borsamız açısından düşündüğümüzde ise tarım sektöründe önemli bir işbirliği potansiyelimiz mevcut. Öncelikle iki yüz elli milyon dolar olan tarımsal ürünler ticaret hacmimizi arttırabiliriz. Ülke olarak önemli bir üretim hacmine sahip olduğumuz sebze, meyve ve bitkisel yağlarda ticaretimizi geliştirebiliriz. Sayın Büyükelçim, değerli konuklar, özellikle son beş altı yıldır dünyada üretim ve ticaret sistemlerini etkileyen önemli gelişmeler yaşanıyor. Küresel iklim değişikliğinin neden olduğu zorluklar, savaşların etkilediği uluslararası ticaret ve ekonomilerde yaşanan istikrarsızlıklar, gıda güvencesine ilişkin Kaygıların artmasına neden oldu. Dünya nüfusu iki bin elli yılına kadar dokuz virgül altı milyara çıkması ve bunun da gıda ve protein kaynakları için önemli bir talep yaratması bekleniyor. Dolayısıyla tarım ve gıda üretimini arttırmak ve nitelendir-, niteliklendirmek zorundayız. Ancak bu, e, çevresel, sosyal ve ekonomik olarak sürdürülebilir şekilde yapılmalı. Deniz ekosisteminin bu anlamda önemli fırsatlar sunduğunu görüyoruz. Bu nedenle, e, üretimde her geçen yıl artış yaşanıyor. iki bin yirmi iki yılında küresel balık üretimi yüz seksen beş milyon tona ulaştı. Ee, üretimindeki artışın temel kaynağının bugünkü toplantımızın ana konusu olan akuakültür üretimindeki artış olduğunu görüyoruz. Nitekim ilk defa iki bin yirmi iki yılında akuakültür üretimi avcılık yoluyla gerçekleştirilen üretimi geride bırakmış durumda. Üretime paralel olarak tüketim de artıyor. Özellikle gelişmekte olan birçok ülkede günlük hayvansal protein alımının önemli bir bölümünü su ürünleri sağlıyor. doksanlı yıllarda kişi başı on dört kilogram olan tüketim iki bin yirmi iki yılında yirmi bir kilograma ulaştı. Kişi başı tüketim. Balıkçılık alanında Norveç'in uzun yıllara dayanan zengin bir deneyimi bulunuyor. Bu durumun doğal bir sonucu olarak sektörün teknolojik altyapısının gelişmesinde de önemli ilerlemeler sağlamış durumda. on beş milyar doların üzerinde su ürünleri ihracatı ile dünyada bu alanda lider konumunda olan Norveç ile geliştirebileceğimiz çok fazla işbirliği alanı var. Türkiye'de de akuakültür üretiminde son yıllarda önemli gelişmeler yaşanıyor. iki bin yılında seksen bin ton olan üretim iki bin yirmi üç yılında beş yüz altı bin tona yükseldi. Özellikle İzmir ve Muğla üretimde lokomotif iller olarak görünüyor. Üretimdeki artışın etkisiyle su ürünleri ihracatımızda bir virgül altı milyar dolara ulaşmış bulunuyoruz. Öngörümüz odur ki önümüzdeki yıllarda üretimimizde, ihracatımız da katlanarak artacak. Küresel piyasalarda rekabetçi ve sürdürülebilir bir üretim için de bu süreci iyi yönetmek gerekiyor. Teknolojinin bu anlamda kilit rol oynadığının farkındayız. Bu nedenle açık deniz kafes uygulamaları, atık yönetimi, otomatik yemleme sistemleri, su altı izleme, uzaktan kontrol, otomasyon ve daha birçok konuda teknolojiyi geliştirmeye yönelmek zorundayız. Sayın Büyükelçim, borsamız öncülüğünde kurulan ve bu yıl içerisinde faaliyetlerine başlayacak olan, kısaca İ T T M olarak adlandırdığımız İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'ni tam da bahsettiğim bu teknolojilerin geliştirilmesi için hayata geçirdik. Teknoloji Girişimlerimizin yer alacağı, girişimcilerimizin yer alacağı İ T T M'de akuakültür üretimin ihtiyaçlarına yönelik teknoloji çalışmalarının da yapılmasını amaçlıyoruz. Bu anlamda Norveçli sektör temsilcilerimizle sadece nihai ürün ticareti değil, aynı zamanda teknoloji geliştirme konusunda işbirlikleri kurmayı da arzu ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Bu düşüncelerle kıymetli konuklarımızı güzel şehrimiz İzmir'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Başarılı etkinliği düzenleyen Okta Aqua'nın kıymetli yöneticilerine teşekkürlerimi sunuyor. Toplantımızın verimli geçmesi temenni ediyor ve saygılarımı sunuyorum.